Çevrim içi eğitim ilk günlerde öğrencilere farklı gelse de sevgili seyirciler ve aynı zamanda renkli bulsalar da artık bir yılı geçen bu süreçte ekran önünde olmaktan sıkılanlar da çok. Peki derse katılımı canlı tutmanın yöntemi var mı? Uzmanlara sorduk, tavsiyeler aldık. Buyurun izleyelim.
Bir yılı aşkın süredir tablet ve bilgisayar başındalar. Uzaktan eğitime olan ilgileri ise artık giderek azalıyor.
Uzaktan eğitim nasıl geçiyor?
Kötü.
Neden kötü peki?
Çünkü hiçbir şey yapamıyorum.
Ne yapmak isterdin?
Tahtaya yazı yazmak.
İki gruba ayırmak istersem bakarak bunun
Bir yandan öğrendiğim için güzel ama okula gitseydim daha iyi olurdu.
Sıkıldın mı?
Evet, çok sıkıldım.
Uzmanlar derse katılımı canlı tutmak için motive edici teknikler öneriyor.
Öğretmenim dersi girer girmez hemen bir kimler var derste? Ayşe, Fatma, Ali kimler görüyorum? Bütün sınıf gelmiş, ne güzel, çok mutlu oldum. Hadi birlikte başlayalım diye bir çocukların isimlerini geçirebilir. Bir fıkra, bir bilmece, bir etkili bir soru sorabilir. Ama ona hemen cevabını vermemeli. Derse en çok Ayşe katıldı, Fatma katıldı gibi bunu sınıfta ilan edebilir.
Konuşma becerisinin artması için öğrenciyle ders dışı da iletişim kurulması tavsiye ediliyor.
Telefonla ulaşarak nasıl gidiyor hem veliden hem öğrenciden çalışmalar nasıl gidiyor kontrol etmeli. Öğretmenim ara ara video isteyebilir. Efendim bir konuyu anlatmasını, bir olayı özetlemesini, anısını.
Sadece öğretmen değil, bu süreçte velilere de önemli görevler düşüyor.
Sessiz bir ortam sağlanması gerekiyor. Veli buna dikkat etmeli. Ara ara öğrenciye neler öğrendi, neler yapıyor, efendim dersi izliyor mu yoksa başka bir çizgi filme mi geçti, başka bir program mı izliyor? Bunun da kontrolünün yapılması gerekiyor.